Ebu Said el-Hudri'nin rivayetini getirmiş müellif. Bu hadis için bazıları zayıf olduğunu söylüyorlar ama Allah en doğrusunu bilir. Sahih diyen de var. Musa aleyhisselam diyor ki ya Rabbim seni zikredebileceğim, sana dua edebileceğim bana bir kelime öğret diyor. O da diyor ki ey Musa la ilahe illallah de. O da diyor ki ya Rabbim bu kelimeyi bütün kulların söylüyor. Bak bütün kulların söylüyor. Yani Musa aleyhisselam ne demek istiyor? Ya bu kelimeyi bütün kulların söylüyor. Sen bana özel bir kelime ver demek istiyor. O da diyor ki Allah azze ve celle bütün yer ben hariç içindekiler ve bütün gök ve içindekiler bunların hepsi bir kefeye koyulsa bir kefeye koyulsa ve la ilahe illallah bir kefeye koyulsa la ilahe illallah ağır basar. Çok büyük bir şey kardeşler. Yani düşünsene, bütün gök dediğin zaman ve onun içindekiler dediğin zaman kimler var? Melekler var, değil mi? Bir sürü canlı var. Bizim bilip bilmediğimiz. Yerde yine o kadar insan var, canlı var. Hepsi diyor bütün yer ve gök bir teraziye koyulsa ve bununla beraber la ilahe illallah kelimesi bir teraziye koyulsa la ilahe illallah kelimesi çok ağır basar diyor ey Musa diyerekten bunu ne yapıyor? Bunu peygamberine söylüyor. İşte müellif diyor ki buraya dikkat. Demek ki peygamberlerin bile bazen la ilahe illallah kelimesinin manası hakkında, fazileti hakkında, bazı şeyler hakkında bilgisi olmayabilir. Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a neyi öğretiyor? Ne kadar büyük bir faziletin olduğunu anlatıyor. Yani sen başka bir şey istiyorsun ama bunu söyle yeter diyor ona. Başka? Müellif yine diyor ki başka bir yerde diyor ki demek ki Musa Aleyhisselam'ın bile la ilahe illallah nasihatine ihtiyacı var. Çünkü sürekli bu kelimeyle yaşayıp bu kelimeyle öleceksin. Bu kelimeyi sürekli söyleyeceksin. Ama bugünkü papağanların yaptığı gibi değil. Fark ettiyseniz ne var la ilahe illallah'ta? Allah'a tenzih var. Allah'a birleme var. Yoksa Allah, Allah, Allah deyip haşa Allah'ı tenzih etmeden sadece kelimeyi mücerret olarak söylemek bu sünnete uygun bir hareket, davranış değildir. Sen la ilahe illallah dediğin zaman ne diyorsun? Allah'tan başka bir ilah yoktur. Ve bunu kalbinle söylediğin takdirde, son sözün bu olduğu takdirde Allah'ın izniyle cennete gidersin ve bu söz çok büyük bir sözdür. Peygamberlerin bile ihtiyaç duyduğu bir sözdür. O kadar büyük, o kadar önemlidir. Bununla alakalı örnek verecek olursak Abdullah İbni Amr el-As Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam, kıyamet günü benim ümmetimden diyor mesela herkesin duyacağı, herkesin duyacağı bir şahsa Allah Azze ve Celle seslenir. Onu çağırır ve der ki onun günahlarını getirin der. Onun günahlarından doksan dokuz tane sicil, dikkat edin, doksan dokuz tane sicil ve büyük büyük defterler, gözünün alamayacağı şekilde uzun defterler var. Onu getiriyorlar. Diyor ki Allah Azze ve Celle, senin bu günahların için söyleyeceğin bir şey var mı? Diyor. Kul diyor ki yok ya Rabbim. Peki hafiza melekleri bu konuda sana bir zulüm ettiler mi? Hayır diyor ya Rabbim. Hepsi doğrudur. Kabul ediyor. Peki buna karşılık olarak senin getireceğin bir iyiliğin, bir sevabın var mı diyor. Yok ya Rabbi diyor. Bakın bütün insanlar da buna şahit oluyor ha. Peygamber öyle diyor. Bütün insanlar. Diyor ki biz bugün sana zulmetmeyeceğiz. Bir kağıt getiriyorlar. Sadece bir kağıt. Kağıdın üzerinde Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesi mevcut. Ve bu kelimeyi bir teraziye koyuyorlar, bir kefesine. Öbürünü de günahları, o doksan dokuz tane sicil, dolu dolu olan sicil bir kefeye koyuyorlar. Kul diyor ki ya Rabbim bu kadar günahın karşısında bu sayfanın ne bir önemi olabilir ki diyor. Allah Azze ve Celle diyor ki bugün sana biz zulmetmeyeceğiz diyor. Ve ne yapıyor kardeşler? O la ilahe illallah kelime-i şehadet bir kefeye koyulduğu zaman bütün günahlara ağır geliyor. İşte babın ismi neydi? Kelime-i tevhidin günahlara kefaret olma babı ve kelime-i tevhidin fazileti. Yani kelime-i tevhid hakkıyla söylendiği takdirde bütün günahlara kefaret olur kardeşler. Onun için bize diyorlar ya, ya kardeşim iki sözünüzden biri kelime-i şehadet, tevhid, tağut-u inkar, şirk. Bu kardeşim. Bu yani yapacak başka bir şey yok. Bakın faziletin ne kadar büyük olduğunu, gerçek kurtuluşun bu olduğunu Sadıkul Mesduk olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Bize bildiriyor. Bize bildiriyor. Eğer biz onun bu söylemlerine göre hareket edersek Allah'ın izniyle doğru yoldan sapmayız. Doğru yolda devam ederiz. Çünkü düşünsenize bütün peygamberler kelime-i tevhid üzere sebat ettiler. Geçen hafta söylediğim gibi bu kelime ile başladılar, bu kelime ile hayatlarını bitirdiler. Bütün peygamberler evlatlarına, çocuklarına miras olarak bu kelimeyi bıraktı. Ümmetlerine bu kelimeyi miras bıraktı. İşte öyle bir kelime. Hiç kuru kuru la ilahe illallah deyip de çıkılacak bir kelimeye benziyor mu sizce? Peygamberlerin bu kadar önem verdiği, bu kadar değer verdiği bir kelime Ve kıymetli olan kelime mutlaka içinde dolu dolu ve insanın dünyası için yapacağı bazı şeylerin olması gereken bir kelime. Yoksa ahmak, ondan sonra aciz kul ne yapıyor? Bu kelimeyi söylüyor. Günde yüz bin kere la ilahe illallah diyor. Bakıyorsun hayatında yine şirk var. Bakıyorsun hayatında yine kötü şeyler var, kötü ameller var. Bakıyorsun Allah'a iman ettiğini söylüyor, iman etmemiş. Haramlarını kabul ettiğini söylüyor ama hiç umrunda değil. Demek ki bu kelimeyi hakkıyla söylemiyor. Ondan dolayı biz ne diyeceğiz? Diyeceğiz evet bu kelimenin fazileti büyüktür. Ancak şartlarıyla beraber yapılırsa o zaman ne olur? O zaman geçerli olur ve insana fayda verir diyeceğiz. Eğer böyle olmadığı takdirde Allah muhafaza insanlar için bu ne olur? Kıyamet günü hiçbir ağırlığı olmayan bir mesele olur.